Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Bugün biz Pinterest'teki arkadaş fotoğraflarını gerçekleştireceğiz.
Evet, şimdi hemen fotoğraflara bakalım. Şimdi fotoğrafları aldık hep birlikte, şimdi bakacağız. Burada çoğunlukla iki kişilik var ama biz üç kişilik falan yapacağız. Mesela bu çok güzel.
İki kişilik de yapabiliriz.
Bu çok güzel. Şimdi biz fotoğraflarımızı seçtik ve gerçekten çok komik ve mükemmel <laughs> fotoğraflar seçtik.
Evet.
Şimdi hep birlikte hemen gerçekleştirmeye gidelim. Şimdi ilk olarak şurada gördüğünüz fotoğrafı yapacağız şimdi. Hemen yapmaya gidelim. Çok felaket komikti. Yapamadık çünkü.
Buram ağrıyor.
<laughs> Yapamadık çünkü çok çok zordu.
Çok şişkoydu.
Şimdi başka bir tane var. Bunu yapacağız şimdi. Şimdi bu sefer gerçekten bunu net yaparız. Çok güzel bir şey yapıyoruz şurada.
Evet.
Mükemmel bir şey var ya.
Ve kalp.
Hemen yapmaya gidelim. Evet, sonuç budur efendim. Doğru düzgün poz veremiyor ki arkadaş. Vallahi şu kalbi yapsak yeter. <laughs> Şimdi de hepimizin bir sivitleri var şimdi.
Evet.
Mükemmel bir şey ve bu artık son fotoğrafımız. Şimdi hemen geçiyoruz.
Let's go.
Evet, şimdi üçünü de çektik. Başka koyamıyoruz çünkü yani çoğu bizim kriterlerimize uymuyor.
Evet.
Fakat belki ikisini de yaparız belki.
Evet.
En sevdiğiniz fotoğraf hangisiydi? Benim sivitli olan.
Benimki de suitli olan.
Ben de.
Çok güzeldi o.
Evet.
Birincisini severim.
Ve en kolayı.
Buram çok ağrıyor.
Birinci. <laughs>
<laughs> İkincisi de güzeldi böyle kalp.
O da güzel.
Evet ama olmadı o kadar.
Ama en güzeli sivitli olandı bence.
Evet.
Çok eğlenceliydi.
Evet.
O zaman bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.